Hemen hemen herkes iyileşiyor. Fakat iyileşme süreci kişiden kişiye, bünyeden bünyeye değişiyor. Kimi 2 ayda iyileşiyor, kimi 4 ayda iyileşir. Kronik veya akut oluşuna göre iyileşir. Yani en ağır sedef bile. Sedefle ilgili piyasada birçok ürün var. Hiçbirinin etkisi olmaz, olamaz. Çünkü bağırsaktaki mantarı yok etmekle buradan gelen toksik maddeyi engellemeden iyileşmek mümkün değil.
Biliyorum çok soru alıyoruz İbrahim Beyciğim o anlamda. Soru değil de yorum mesela. Ben de sedef hastasıyım. Kullanmadığım ürün, ilaç kalmadı ama ne bir değişiklik oldu ya da hafif hafif kaybolsa da tekrar nüksetti. O kadar çok hafta içi geliyor ki bu anlamda sorular. Doğru söylüyorsun.
Kortizonlu kremler, bitkisel dediklerine de kortizon katıyorlar.
Kort. Ha.
Kimyasal olanlara da zaten kortizon.
Hı hı.
O bir hafif rahatlayınca vatandaş zannediyor ki iyileşti. Bağırsaktaki mantarı yok etmeden iyileşemez. Mantarı da ancak ve ancak aloe vera jelle yok edebilirsin. Çünkü Almanya'da bir dedikodu çıktı, bir ara zararlıdır vesaire diye aloe vera ile ilgili. Bunun üzerine Alman Sağlık Bakanlığı ile İlaç Üreticileri Birliği Avrupa, Amerika, Asya'da 2,5 milyon insan üzerinde araştırma yaptılar. 2,5 milyon. Kullanan, yani aloe vera'yı kullanan 2,5 milyon insan şeker hastalığına iyi geldiğini söyledi. Romatizmaya iyi geldiğini. Yani hiçbir şikayeti olmadığını söyledi 2,5 milyon insan.
Hı hı.
Ondan sonra bunun üretiminde bir problem yok dediler ve serbest bıraktılar.
Hı hı. Evet, bir dönem öyle bir haberleri ben de okumuştum.
Dedikodu çıktı.
Hı hı.
Bazıları bazı kimya firmalarından 2,5 milyon dolar para alarak böyle bir dedikodu yaydılar. Onun asılsız olduğu sonra ortaya çıktı. Mesela Bangkok'ta, Tayland'da şeker hastası olan yaşları 35 ile 60 yaş arasında tip 2 şeker hastası olan insanlar aloe vera jelle kısa sürede şeker hastalığından kurtuldu. Belgelendi. Klinik araştırması Bangkok Üniversitesi'nin. Japonya'da Hiroşima Üniversitesi, Fujiyama Üniversitesi aloe vera'nın hücre yenileyici özelliğini belgeledi. Hücre yenileyici. Ne demek? Mesela bayanlar bunun kremleri var. Kırışıklıklar olursa yüzünde kısa sürede kırışıkları yok ediyor.
Hı hı.
Cildi temizliyor, cildi arıtıyor.
Evet. Evet.
Şampuanları var.
Hı hı.
Dahili olarak kullanırsa daha etkili. İçeriden temizleyerek bütün vücudu temizliyor, arıtıyor. Çünkü bütün deri hastalıkları, mesela akne nedeniyle insanların çoğu kimyasal ilaç kullanıyor. Aknesi kayboluyor. Ne oluyor? Karaciğer gidiyor.
Hı. Yan etkileri oldu.
Dün bir genç geldi bana, hasta. Birçok hastalık ortaya çıkmış. Dedim ki sen kimyasal ilaç kullanmışsın. Düşündü düşündü, kullanmadım, kullanmadım, kullandım dedim. Yoksa durup dururken alerji ortaya çıkmaz.
Hı hı.
Kullandın, ne kullandın? Söyle bakayım.
İsim vermiyoruz.
Aa, isim vermiyoruz. Ha, dedi ki falan kremi kullandım akneye karşı. Dedim karaciğer problemi olmuş. Bağırsaklara zarar vermiş. Yani mantar kaplamış vücudunu. Ne olacak? Böyle kullanacaksın. Yavaş yavaş. İsim vermiyoruz tabii.
Evet ama birden.
Yani belli çok